Tamam koşma sen. Aşkım üstüne hastane yelek alayım mı?
Siyah yeleğini al. Balıkçı Fevzi miydi? Fehmi miydi? F ile başlıyordu.
Evet mi? Senin milonda var mı?
Karataş'ta var. Karataş Vlog diye.
Dur oğlum. Elleme çocuğu. Çocuğu bir bırak. Oldu.
İyi.
Gel Aslan gel, çıkıyoruz hadi biz gel.
Şimdi dudağıma bunu uygulayacağım. Bobbi Brown. Bakalım nasıl duracak. Bu Yves Rocher'ın sıfır iki küllü kalemi arkadaşlar. Çok güzel.
Tamam bekle. Önce bir üstünü bir kapatalım bir.
Bakar mısınız? Şuna bakın, buna bakın. Çok doğal. Aglarımı giyeceğim. Böyle kahverengi önden düğmeli triko bir elbisem vardı. Zayıfladım diye dedim ki bunu bir giyeyim. Güzel oldu. Bunu giydim. Böyle. Şöyle. Şu Prada gözlüğümü takacağım kahve. Bonhur alacağım bunu. Bence oldu. Kombinimiz güzel oldu. Kısa da acı kahve. Böyle. Çıkabilirim bence. Gayet pazar şıklığı oldu. Hem rahat hem şık.
Çıkalım istersen aşkım. Yoldayız.
Tamam geç, siz geçin. Ben zorlanırım diye geçmedim. Bu da ben.
Allah. Dur dur aşkım dur.
Nasıl görünüyorum?
Allah'tan yine denk getirdik pazar pazar.
Dudağım güzel oldu bence.
Allah'tan ki dur dur aslan. Yer olarak çok kötü yerde kalmamış ya.
Biraz şiş şurası sadece.
Yine gelmeye gelirlerdi de daha çok zaman kaybı şeyin olurdu.
Hem acıktık hem de Asil'in uykusu gelmişti. Ki gördüğünüz gibi çıkar çıkmaz uyudu yavrum. Şimdi Kore mutfağı denemeye gidiyoruz. Ee, biz bir haftadır Uğur'la Netflix'te e, tanınmış şefleri izliyoruz. Kore mutfağı, Çin mutfağı, Japon mutfağı. Çok etkilendik. İzlerken de çok keyif aldık. Bitmek üzere, bugün son final bölümünü izleyeceğiz. Dedik ki biz de bugün çıkmışken bir gidelim Kore mutfağından bir şeyler yiyelim. Şimdi Adana'da Spawn var. Gittiniz mi hiç bilmiyorum. Biz de daha hiç gitmedik. İlk defa böyle Netflix'te onu izleyince bir gaza geldik. Çok baharatlı, çok yağlı falan oluyor ama Deneyeceğiz yani, bilmiyorum. Netflix'te izlediğimiz yemekler güzeldi. Umarım bu gittiğimizdeki yerdeki yemekler de güzel olur. Mutlu çıkarız. Ben gerçekten çok acıktım. Kahvaltıyı yapmadım diyebilirim yani, öyle bir şey. Şimdi hemen e, petrolden bir şeyler alıyor Uğur Aslan'a. Acıktı o da çünkü. Yemeğimizi yiyeceğiz. Oradan sonra da biraz böyle alışveriş turu var. Ee, bir, bir iki mağazaya uğrayacağım. Değiştireceğim şeyler var. H and M'e gideceğiz. Geri dönüşüm vereceğim oraya da. Arkadaşlar şimdi geldik. Özal'dayız. Neyse ki şansımıza boş. Ponç'a geldik. Kore mutfağı. Kore yemekleri deneyimleyeceğiz. Chopstick. Böyle diye diye <laughs> yiyeceğiz inşallah. Onlar yalnız dün gördüm şöyle yiyorlar. Bizdeki gibi değil. Böyle yiyorlar dün. Şimdi arkadaşlar bap söyledik. Sade pilav, turp turşusu söyledik. Kimchi söyledik. Acılı bir e, lahana, Çin marulu daha doğrusu. Onun mezesiymiş acılı. E, noodle'lı, sebzeli e, bir makarna söyledik. Neydi onun adı? Tavuklu, soya soslu öyle bir yemek söyledik. Adını unuttum. Haşlanmış ve kızarmış Kore mantısı söyledik. İçinde sebze oluyormuş. Dışı çıtır, içi sulu. Onu Kore mutfağında dün izlerken görmüştüm, vardı. Çok merak ediyordum. Onu söyledik. Bir de bir şey daha söyledik ama unuttum. Gelince artık bakacağız beraber ve chopsticklerimiz. Dün e, Netflix'te mukbang fenomenleri vardı. Yani böyle YouTube'da diye yiyorlar ya, ses çıkara çıkara şapırdata şapırdata. Onlar bu chopstickleri böyle kullanıyorlar. Mesela makarnayı alıyor böyle, doluyor. Makarnayı böyle çapraz tutup böyle yiyor. Daha kolaydı. Yani biz kendimize Türkler olarak bunu böyle işkence yapmanın bir alemi yok. Hani bunu böyle tutayım da böyle sushi yiyor gibi yiyeyim de ben tutabiliyorum da tutamayan için diyorum mesela.
Öyle de kullanıyorlar hayatım.
Bunu alıyorsun böyle zor oluyor ya. Bunu böyle çaprazda tutup diye yiyorlardı, gördüm.
Aynen ama öyle tutan.
YouTube fenomeni yani bunu yiyenler ve Koreli.
Hayatım makarnayı öyle yiyorlar ama diğer diğer türlü tutacakları yine tekerle yiyorlar, tutuyorlar.
Böyle de yeniyor. Makarnayı uzun şeyleri, lahanayı falan. Evet, lahanayı falan böyle yiyorlardı. Gördüm, uzun hüpletecekleri şeyleri böyle yiyorlardı. Ben öyle deneyeceğim şimdi açıkçası. Uğur'u bilemiyorum. Bakın neler yapıyorum. Adana'da tek. Ona göre. Gel aşkım arkamı cırtırtımı kapat.
Tamam.
Yakıştı mı? Yorumlara yazın ha. Yakıştı mı diye.
Aslan oldu mu?
Oldu mu anneciğim? Ama sen giy dedin. Oldu mu?
Oldu.
Resim bölgesi burası. Burada çekilebilirsin oturarak ayakta.
Ay evet oldu. Da şöyle bir tane chopstick bir tane alabilir miyim?
Tam ayak uydurdun aşkım.
Ver. Evet, chopstick batıracağım şimdi. Teşekkür ederim. Şunu kapatayım.
Aşkım tam oldun ha. Koreli gibi.
Konnichiwa.
Yanında yemekler var.
Anıdır kalsın.
Lütfen. O ambalajları çok güzel.
Uyum deyince de ben.
Oradan bir mayonezle
Hmm.
Pembeleri önden ilikleseniz yeter. Şunu şuradan, onu oradan.
<laughs> Sen de giyecek misin Aslan?
Aslan oldu mu oğlum?
Giyecek misin?
Giydirelim mi sana da? Sana da var.
Güzel oldu aşkım.
Poz ver aslan.
Poz ver oğlum.
Poz ver.
Sen de giyinsen tam olurdu değil mi? Sen de giysen çok iyi olurdu.
Evet, çok olurdu oğlum.
Şöyle yapalım.
Aslan.
Aa, bak bak aslan.
Bak bak bak, gel gel.
Gel giy hadi, giy hadi giy.
Gel. Bir tane fotoğraf çekelim, ondan sonra bırakalım, tamam mı?
Hadi. Hadi bir tane bak ben de giydim oğlum hadi.
Bir tane fotoğraf. Evet, bak bak.
Evet, şimdi yemeklerimiz geldi. Bu
Evet.
Dokiminyo.
Pokeminyon, sebzeli, noodle'lı, lahanalı
Evet, özel sebzeli, nadıllı, lahanalı ve üzerinde e, özel Kore sosuyla tavuklu harman. Aynen meşhur, aynen e, çubuklarımızla tutmak için özel ayrı bir e, konferansla haşlanıyor, yapılıyor.
pilavları. Evet.
Turşumuz yine üzerinde özel Kore sosu, elma sirkesi ve özel bir menü. Turpumuz tropikal bir turp. E, turşu tadında yapılmış. Gimbap zaten bizde pişmiş olarak yapılıyor. Meşhur gimbaplarımız, çeşitlerimiz var. Bu ton balıklı olanlarımız sebze ve protein ağırlıklı.
Evet.
Ve yanlarında da onlara özel soslar yumuşatmak için.
Soslarımız var. Bunu bu sosla yiyeceğiz.
Evet efendim. Aynen.
Bunu da soya sosumuzla yiyeceğiz.
Evet.
Çok teşekkürler.
Evet efendim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz şefim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hadi hadi.
Şimdi ben arkadaşlar mantıyı çok merak ettim. Bir ağzım sulandı. Haşlanmışıyla bir başlamak istiyorum. Aldım. Güzel. Bizim böyle tavuklu mantı gibi falan düşünebilirsiniz. Dışı hamuru güzel. Pişmiş. Sosla daha güzel oldu tabii. Hmm.
Nasıl? Ben haşlanmışı yedim, sen kızarmışı.
Güzel. Güzel aşkım.
Beğendin mi? Beğendin. Yediğine göre. Kızarmışı da yedim. Kızarmış da çok güzel. Üstü çıtır çıtır, içi sulu. İkisini de beğendim. Ben haşlanmışı da beğendim, kızarmışı da sen.
Ben kızarmışı daha çok beğendim.
Hmm, arkadaşlar. Çok iyi yalnız tatlar. Çok beğendim. Çok güzel.
Turp turşusu çok güzel.
Hmm.
Harika.
Bakayım. Aa.
Harika.
Aa. Turp turşusu yedim. Çok güzel. Şekerli. Güzel. Nasıl? Ananasa benzettim biraz.
Şimdi sen bir de marul ye. Marul da çok güzel.
Çok beğendim. Şimdi makarnayı noodle deniyoruz. Bir tane yedim, çok efsane acıydı. Hmm. Çok acı. Felaket acı. Niye? <laughs> Onlar fenomen işte. Bu da tavuğu. Hmm, onun tavuğu çok güzel. Uğur. Tavuğunu ye. Tavuğu çok iyi.
Yedim.
Yorumu?
Çok iyi.
Gerçekten çok iyi.
Baharatlar çok güzel aşkım.
Çok beğendim. Turp turşusu müthiş.
Gimbap mıydı aşkım? Gimbap.
Hı hı. Bak. Ben direkt böyle hüpleteceğim. Ton balıklı söyledik biz.
Hmm. Çok iyi. Hepsi çok güzel. Bu halinin hepsini beğendim.
Kimchiyi mi beğenmedin?
Hı hı.
Acılı meze var ya, kimchi. Uğur bunu beğenmedi. Ben daha bakmadım. Şimdi hemen ben de bakıyorum. Şimdi kimchiye bakıyorum arkadaşlar.
Turşu harika.
Çok mu acı? Kimchi çok mu acı?
Ekşi ama tadı şeyi.
Lahana yani. Çin marulu. O acı.
Ama acısı
Oo, çok acı. Acıyı bastıralım turşu.
Kimchi gerçekten çok acı. Öyle böyle değil. Bayağı acı.
Normalde bunu da yiyorlar da biz o kadar.
Kimchiyi bununla yiyorlar aslında. Karıştırıyorlar. Ama ben böyle sade sade bakmak istedim tadına.
Hayır bak bu biraz kalıp yeri.
Güzel mi? Şimdi ben de bakıyorum arkadaşlar. Tuzsuz, yağsız, lapa. Tatsız, tuzsuz bir şey. Tavuk da deneyeceğim. Şey ekleyince soslu. Güzel. Ama sade yenecek gibi değil pilav. Kötü. Yani biz tuzlu pilavlar falan sevdiğimiz için Türk olarak bana çok yağsız, tuzsuz, lezzetsiz geldi pilav.
Aynen. Doğru.
Bapı beğenmedim. Bu çok iyi. Bir tane daha atıyoruz hemen. Bir tek lahana yemedim. Onu yiyeceğim. Söyleyeyim. Bizim beyaz lahana var ya.
Hayır sosu güzel ya aşkım.
Beyaz lahana, limon, elma sirkesi. Evde yapabilirsiniz. <laughs> Ben de yapabilirim. <laughs> Bap mı yiyorsun? Evet Asi'cim, beğendin mi Kore pilavı? Annenin pilavları gibi değil yavrum. Türk pilavı değil, Kore. Fikrimi söylüyorum. En çok mantı dedikleri var ya. Onu beğendim. Çok güzeldi. Haşlanmışı da güzel. E, kızartılmışı da güzel.
Tamam gel.
Tempurası iyiydi kızartılmışın. Beğendim. Belki bir tane daha bile yiyebilirim. Çok beğendim. Şimdi çıktık arkadaşlar. Hava güzel. Tabii ben biraz üşüyorum çünkü mont almamışım. <laughs> Evden en son ben çıktığım için. Mutfağından çıktık. Güzeldi değil mi Uğur? Beğendin mi?
Güzel de aşkım.
Uğur hala yiyordu yani.
Fazla yedik.
Hadi kalkalım diyorum, hala <laughs> yiyor. Çok beğendi. Ben de beğendim. Pilav hariç hepsini beğendim.
Normalde bizim kendi yiyeceğimiz normalde birer porsiyon farklı yiyeceğimiz yerde kaç çeşit yedik biz?
Biz bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çeşit yedik. Ve ne kadar ödedik biliyor musunuz? bin seksen T L. Gerçekten çok uygun. İki kişi yedik ve tıka basa doyduk. Yani mesela orada iki kişi geliyorlar, bir tavuk yemeğe söylüyorlar, bir porsiyon. Bayağı da büyük porsiyonları. Doyarsınız yani. Çok fiyatı uygun. En pahalı şey üç yüz elli T L. Ana yemek. Ben çok beğendim. Uğur ne diyorsun? Gerçekten piyasadaki fiyatlara göre çok doyurucu geldi bana fiyatı yani.
Ben de ben. Abi şimdi biz ilk geldiğimiz için çeşit olsun diye hep her şeyi söyledik.
Biz hepsinden denedik, evet.
Bir daha gidecek olsak
Sevdiklerimizi söyleriz bir dahakine.
yani.
Evet. Şimdi kahve dünyasına geldik yakın diye burada bir oturup hava güzel diye kahve içeceğiz.
Merhaba. Kanaldakiler. Merhaba. Aa.
Aslan buraya gel.
Aa. Oyun oynama yeri değil burası.
Al al tamam al. Al, beraber oturalım ha. Bu tarafa mı oturacaksın? Tamam. Şu an çok şişman ve
Aşkım durmuyor ki ayağında, zaten sürekli çıkartıyor, düşüyor bir yerlerde. O yüzden otursa sabit giydireceğim. Çanta da zaten.
Boşa aldım herhalde.
Ne aldın?
Boşa aldım Alisa'yı.
Fitne.
Ee, yo fazla çalıştın zaten. Telefonu yap.
Ben de projeyi yazdım.
Al. Şu.
Erimiş bile. Dikkat et. Dikkat et kahveye. Felaket güzel.
Öğretmen ol.
Aslan sen de hemen.
Bak.
Nereye gideceğiz sonra?
Ha? Sen ne zaman?
Neredeyim?
Güzel ya. Oraya takılsa var ya.
Neredeyim?
Yakar top oynayınca.
Yeter, yememelisin. Çok çikolata yedin bence. Yememelisin. Yeme. Aa, dışarıda neler var?
Asil, Asil.
Eski baba yapalım. Arkadaşlar biz eve geldik. Benim şöyle bir kutum vardı. Bekliyordu, bugüne kısmetmiş. Açalım bakalım. Size şuradan açacağız. Aman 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 aman. Bıktım. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Ah, ah. Kocamın çok seveceği bir şey aldım. Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. <laughs> Çok güzel değil mi? Böyle korseli, kendinden korseli. Bayıldım. Gerçekten müthiş. Giymem lazım. Opak çorapla hemen. kırk tane penti. Acil.
Bunu indirimde aldım. Buna yatırım derler canım. Bu bir yatırımdır. Ekonomi deyince de ben kocacığım, görüyor musun? Ekonomi dediğin benim. Ekonomi dediğinde benim. Çok güzel. Bu indirime girmişti. Niye bu kadar ucuzlattınız bunu? Bu çok güzelmiş. Ben bunu yedi bin liraya aldım. Niye bu kadar ucuzlattınız? yedi bin T L'ye çok ucuz değil mi aşkım bu ayakkabı? yedi bin lira.
Çok iyi.
İndirime girmişti on birden. İyi değil mi?
Çok iyi. Hayırlı olsun aşkım.
Teşekkürler aşkım. Beğendim gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Bu bir yazlık yatırımdır arkadaşlar. Böyle müthiş yatırımlar için beni takip edebilirsiniz. Hemen Sevgi Karaaslan. Abone olun, takip edin. Oradan beni takip edebilirsiniz canlarım. Böyle güzel yatırım tavsiyeleri veririm. Leopar terlik indirime girmişti bu da. Bunu da çok beğendim, yazın giyerim diye aldım. Kırmızı ojelerimle de çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Ayağıma kırmızı oje sürersem cuk olurlar. Çok beğendim. Beyaz elbiselerle, siyah eteklerle falan. Tam bu da yazlık. Bu nedir ya? Aşkım elbiseme baksana.
Bunun benzeri var kardeş ya. Güzel.
Onu giymeyeceğim. Satacağım artık. Bunu giyeceğim. Nasıl?
İyi.
Bu böyle burası kendinden korseli bak. Gördün mü?
Güzel. Hayırlı olsun.
Thank you baby. Bunu böyle yazın giyerim. Sen de fotoğraflarımı çekersin kocacığım.
Evet.
Kombin yaparım. Ama şimdi bunda ne eksik? Bil bakalım bu elbisede ne eksik?
Bu elbise için. Çanta mı?
Bravo kocacığım. Bildin. Tebrik ediyorum seni. Şuraya bir alkış sesi koyuyorum.
Bir Zara Zara'yı takip et aşkım, indirimler.
Bir tane çanta lazım. Evet aşkım. Parlak taşlı yazlık güzel bir çanta lazım buna. Teşekkürler.
İndirimleri yakala.
Kanala abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz. Bak hemen hemen like atıyorsunuz şu anda. Kanala abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Hatta katıl butonuna, teşekkürler butonuna basıp beni motive ediyorsunuz. Ben de size daha çok yatırım <laughs> tavsiyesi veriyorum. Şaka bir yana arkadaşlar. Kanalıma gerçekten abone olmayı unutmayın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Zara'dan aldıklarımı beğendiniz mi? Kore yemeklerini beğendiniz mi? Yorumlara yazın.